Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Muharrem kardeşimizin hesabındayız. Dostlar, kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Tam iki bin yirmi bir yılından beri oynanan bir hesap ve iki bin yirmi bir yılından beri toplam dört yılda hiç coins kullanılmamış, hiç coins yüklenmemiş, etkinlikler kasılarak vesaire e, toplar açılmış bir hesap. Yani bir lira bile coins alınmamış bir hesap. O yüzden çok heyecanlıyım. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Bakalım e, gerçekten Muharrem kardeşimizin kadrosu ne kadar iyiymiş. Bu arada ben bu videoyu cuma günü çekiyorum. Bugün karneler alındı. İnşallah karneleriniz iyidir. Genelde stok video çalıştığım için hani bundan önceki cuma ve cumartesi attığım videolarda karneler alındı, buna değinmediğimi düşündür, düşünerek üzülmeyin arkadaşlar. O yüzden ben cuma günü çektiğim videoyu pazar ya da pazartesi atabiliyorum. O yüzden şimdiden herkesin e, aldığı karne güzeldir. E, kötü olanlar da lütfen üzülmesinler. Düzeltmek sizin elinizde diyoruz. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Hadi gelin isterseniz bir kontrol edelim. Oyunun ücretsiz verdiği kartlar çok fazla oldu. Eğer aktif bir şekilde oyuna giriyorsanız kesinlikle böyle sağlam bir, böyle bir iyi bir kadro kurulabilir aslında. Stoper'de Rudiger'ler, işte Hernandez'ler falan iyi olabilir. Bakalım gerçekten de aktif olarak oynuyor mu? üç yıl boyunca belki de aktif bir şekilde oynamıyor. Arada giriyor olabilir. Bu da bazı ödülleri kaçırma e, olanağı sağlıyor maalesef ki. İsterseniz şöyle bir Sommer'le başlayalım. Bakalım e, şöyle basalım. Sommer'de Sommer'i bir kobay faresi gibi kullanalım. Bakalım Sommer e, seviye antrenmanı dediğimizde ne kadarlık bir seviye antrenmanı varmış? üç yüz yetmiş dört bin G P var. sekiz tane on bin, dokuz tane dört bin ve on beş tane de binlik e, var şu anda. E, fena değil. Yani para harcanmamış bir hesap için. Yani bir oyuncu geldiğinde en azından hani oyunun verdiği Costacurta ya da Maradona geldiğinde onları fullleyebilecek kadar var zaten. Beceri antrenmanı diyoruz. Şöyle bir kontrol edelim. Bir tane beceri antrenmanı var. Şimdi çok önemli. Asıl önemli kısım sözleşme yenileme öğesi. Çünkü gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş dört bin G P'si var. Ee, az bir G P. O yüzden sözleşme yenileme bileti birazcık fazla olması gerekiyor. Bastığımızda yedi tane on günlük var. Birazcık sözleşmeler bittiğinde, yani ben bu hesap benim olsa şöyle yaparım. Hani buradaki beş yıldızlı olan herhangi bir kullanmadığım oyuncular varsa kadroyu biraz daha revize eder, azaltır. Onları D P olarak kullanıp diğer oyuncuları yükseltmeye ya da sözleşmelerini yenilemeye çalışırım. Tabii ki de tercih sizlerin. İsterseniz gelin kontrol edelim. Şimdi Donnarumma'yı gördük. Donnarumma'nın bu arada Player of the Week kartı ile normal gri kartındakisinde doksan beş olması gerçek mi ya? Ya olabilir mi böyle bir şey? doksan ikilik bir kaleci var. doksan var. seksen dokuz Muslera fullenmemiş. Altay var. Mert var. Yani bütün aslında hani Türkiye Ligi'nde oynayan e, top seviyedeki kalecileri de almış ama onlar tabii G P ile fullenmemiş. Zaten onları G P ile fulllemek biraz sıkıntı olur. Çok fazla çünkü G P'si, D P'si yok daha doğrusu. G P'si de yok gerçi. Hemen şöyle baktığımızda herhalde en mantıklısı, hadi en azından şöyle renkli tasarımıyla Donnarumma olsun. Ee, yoksa bu hafta A gelmiş durumda.
Donnarumma'yı yedeklemek zorunda da kalmayacağız Muharrem'in hesabında. Yukarı doğru çıktık. Davinson Sanchez'in hormonlu kartı bu arada inanılmaz iyidir. Hazır konusu gelmişken değinelim. Gri kartını almış. Kardeşimiz büyük ihtimal Galatasaraylı. Yani Sanchez'ler, Kaan Ayhanlar, işte Abdülkerim'ler, Nelson'lar, bayağı Muslera falan da var çünkü. E, yedek kaleciyi bile almış. Yani Galatasaray'da ya buradan hakikaten yani Serdar ne kadar akıllısın ya. Yok bu kardeşimiz Beşiktaşlı. Okan Buruk'u bile teknik direktörü almıştır şu anda. Allah'ını seviyorsan bir bakacağım. Menajer değiştir diyeceğim. <laughs> Oha, yemin ediyorum bilmiyordum bak. Okan Buruk var ya oğlum. Adam has Galatasaray. Adam, adam gerçekten Galatasaraylı çıktı arkadaşlar. E, Rudiger çok güzel. Rudiger'i bulmuş. Marquinhos var. De Ligt var. Aa, Lizarazu var. Çok güzel. E, Koundé var. Gördüğünüz gibi gri kart. Dostlar Rudiger'i alacağız. Bu arada e, biz yapmış oluruz büyük ihtimalle. Gece artık e, on ikide bazı günler Fakir Spor ya da ismini değiştirebiliriz. Sadece G P ile bir kadro kuracağız ve bu kadroyla maçlar yapacağız arada. Ee, gece on ikideki yayınlarımıza özellikle sömestr tatilinde eşlik ederseniz bizi çok mutlu edersiniz. Sizlerden bir kişi siz yoksan bak iki göz eksik, iki kulak eksik demeyiz, iki bacak eksik demeyiz. Bazılarımız üç bacaklı biliyorsunuz. Neyse konu o değil. Şimdi çıktık. De Ligt var gördüğünüz gibi. De Light'ı da gelip Marquinhos da var. De Light'ı gelip buraya alıp Marquinhos'u da sağ beki şu anda alabilirim. Koundé de var farkındayım ama Koundé'nin reytingi bir tık daha düşük kalacaktır Marquinhos'a göre. O yüzden şimdilik sol bek ihtiyacımızı karşılayabilir miyiz bilmiyorum ama sağ bek en azından ihtiyacımız Marquinhos'la. Güzel bir sağ bek bulursak da Dos'a alırız şuraya. Dos pozisyonunda bırakırız. Dos pozisyonunda da Marquinhos'u yine doksan dokuz şeklinde kullanabiliyoruz. Ama isterseniz şöyle biz ilk önce Marquinhos'u sağ bek olarak bir kullanalım. Başka kimler var? Şöyle kontrol ettiğimizde yani doksan üçler falan var ama şu anda defans hattı zaten bakıldığında doksan yedi, doksan dokuz, doksan dokuz. Şimdi sol bek işte biraz önce bahsettiğim Hernandez'i alması çok çok iyi olmuş. Hernandez burada. Bu arada e, Alphonso Davies de var. Aman diyoruz arkadaşlar, Angelino'yu almıyoruz kadroya. Bir maçta aldığımız takdirde biliyorsunuz sözleşmesi direkt otomatikman opsiyonu uzuyor. O yüzden sakın ha yanlışlıkla almayın. Gözünü seveyim. Galatasaraylar bu konuda birazcık hassas olursa çok mutlu olurum. Ee, sol bekte Lizarazu biraz reytingi düşük olduğu için almadım. Sol bekte zaten Hernandez onu tokatlar şu anki seviyelere bakılırsa. Sacha Boey var. Aa, bak bu çok iyi oldu. Tak geldim, laps dedim. Belletti'yi bulmuş. Bu belli, çok özür dilerim ya. Bergamut. Bergam, Bergi, Bergama. Bergomi'yi bulmuş arkadaşlar. yüz rating oluyor. Şu anda takımın abisi Bergomi. Bu arada videonun sonunda kimlerle kaç maç yapılmış bir kontrol edeceğim. Bir kardeşimiz demiş abi o seriyi niye şey yaptın diye. Tahmin etmiş oluruz. En yüksek maçı ilk on birden kim yaptıysa bir onu da kontrol edelim videonun sonunda, ayıp olmasın arkadaşlar. Yukarı çıktık. Felipe Melo'ya kadar alacak kadar Galatasaraylıymış bu.
Yukarı çıktık. He, Bernardo Silva var. Dos kartı ama bu O O S ve kanat da oynayabiliyor. Hatta şöyle yapıp doksan sekiz ratingde alabilirim. Joshua Kimmich var. doksan sekiz olacaktır. Şimdilik buraya alalım. Go poz... Aa, O O S de oynuyormuş. Joshua Kimmich çok güzel. Şimdi sağ beke falan kullanmamızın mümkünatı yok. Sağ bekte zaten orada destansıyı bulmuş kardeşimiz. O yüzden orasının yeri garanti. E, Marquinhos da sağlam bir oyuncu. Çıktık, Bellingham var gördüğünüz gibi. Bellingham da şöyle sol tarafta oynamıyor. O yüzden şöyle yapıp en azından doksan sekizi doksan dokuz yapabiliriz derken Sadio Mane var burada. doksan sekiz oldu. Sağ kanatta bu arada yine destansı gelmiş ama bu kardeşimiz açıkta oynuyor mu? Çok da güzel oynuyor. E, destansı, O O S'de bir destansı daha var ama bu oyuncu e, fullenmemiş. Yukarı doğru çıkıyoruz. Musiala var. Musiala ile bunu doksan dokuz yapabilir. Ama şöyle bir durum var. Şimdi orada tamam destansı bir kart ama şimdi defansif orta saha olarak bu burada da oynayabildiği için doksan sekiz yapmış oluruz. Ee, yukarı çıktık. Ee, Bellingham'ın doksan dokuzluk kartıydı. Hadi şu Player of the Week olsun. Kerem Aktürkoğlu, Coman var, Foden var. Oo. Chiesa var. Ee, Sadio Mane kanat oynayabiliyor. Daha tercih ederim Bernardo Silva'dansa. Vinicius Junior da var. Bu biraz sıkıntı. Şöyle yapsak olmuyor. Dostlar şöyle bir sıkıntı. Çünkü orada Vinicius da sağlam bir kart. Kylian Mbappe'yi o zaman santrfor kısmına şu anda alacağız. yüz olacak. Bayağı iyi bir kadro varmış. Vinicius'u oynatmayı çok istiyorum. Talisca var. Bu Mbappe daha yüksek olmuyor. Tamamdır. yüz rating. E, ikisi de. Çıktık yukarı. Salah var. yüz dedik burayı da. Çok güzel. Dembele. Bu arada Dembele'nin bu kartı çok çok iyi bir kart. E, Felix var. Çıktık yukarı. Maradona var. Çok güzel. Maradona'yı yüzledik. İleri attım. Oo, Del Piero gizli forvet oynamıyordu değil mi? He, bu biraz sıkıntı oldu. En azından yedekte değerlendirebiliriz ama yani duruma göre bakıldığında neyse dur bakalım. Ee, Griezmann var. Santrfor şey, ooo, Neymar. Şimdi Drogba da var. Ronaldo, Drogba'yı da alabiliriz şuraya. Dostlar ileri attı cayır cayır, bir şey söyleyeyim mi size? İşte oyuna her gün girmenin en büyük artıları, bu tarz kampanyaları bulmanın her gün artıları var. Maradona şimdi oyunun ücretsiz verdiği, Neymar ücretsiz verdiği kartı, Rudiger ücretsiz, De Ligt beş yıldızlı adaylı sözleşmeden gelen, Marquinhos beş yıldızlı adaylı sözleşmeden gelen, Hernandez oyunun hediye verdiği kart gördüğünüz gibi. Yani şu anda ilk on bire baktığımızda Neymar bir, Maradona iki, Marquinhos üç, e, De Ligt dört, Rudiger beş ve Hernandez altı. altı tane oyuncu ki bunlardan sadece Rudiger doksan yedi rating ki onu da yükseltebiliriz. Duruma göre bakayım. Hatta hani şunu şuraya koyduktan sonra e, bir saniye tekrardan pozisyondan şöyle defans hattında kullanabileceğimiz oyuncu olması gerekiyor ya.
E, doksan yedi, doksan dört, doksan yedi maksimum oluyor. Ha. Neyse dur bakalım. Yani oraya daha iyi bir oyuncu bulunabilir diye düşünüyordum. Dostlar Chiesa'yı bulmuş. yüz bir çok çok iyi. Ee, yani Drogba iyi. Ya mobilde inanılmaz iyi. Salah'ı bulmuş çok iyi. Kesinlikle çok iyi bir kadro. İsterseniz gelen şöyle bir genel dereceden bir kontrol edelim. Şimdi Del Piero yüz olacak. Çok güzel. Lewandowski. Ya bu hesabı şöyle düşünün. Bu hesabın e, yüz, e, o da yüz oluyor değil mi? Şu kartı bilmiyorum ama daha çok seviyorum ben ya. Ben de daha önce olduğu için ve oynattığım için sanırım. E, şeyi alamayacağım, Neymar'ı yüzde yüz zaten var. Cristiano Ronaldo. En azından Cristiano Ronaldo'nun şu kartı yüz olabilirdi ya. Ey Konami. E, Bellingham aldık, doksan dokuz oldu. Messi'yi alamamışız, doksan dokuz, onu da alalım. Hemen Musiala, Immobile'miz var. Will Foden var. Şöyle baktığımızda ya da Phil Foden mı deniyor nasıl okunuyorsa. E, Felix var ve son olarak dostlar, son olarak Gabriel Jesus. Şeye de bakayım, Haaland yüzümüz olmasın da. Tamamdır. Dostlar şu an üç bin seksen beş kolektif güç. Yani bireysel olarak baktığımızda oyunun en zayıf halkası Rüdiger gibi görünse de bana göre yani Rüdiger zaten bir bug'ı var biliyorsunuz ki. Bence çok güzel bir hesap. sıfır T L kurulabilecek en iyi hesaplardan biridir muhakkak. Bence vurduğu da gol olsun. Birazcık tabii ki D P, G P ya da işte sözleşme yenileme biletleri az. E, sıfır T L'ye ne kadar ekmek o kadar köfte arkadaşlar biliyorsunuz. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Muammer kardeşim vurduğun gol olsun. İyi ki varsın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.